Evet, akşam Mustafa, bugün bir videoyu karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte VSSC Lite'ı tanıyoruz. VSSC Lite bilgisayardaki, hani bilgisayarda indirdiğimiz PuTTY ile aynı işlemde çalışıyor arkadaşlar. Örneğin ls yazdığında ls yapıyor. Wget yaptığında wget, dur, hatta wget yaptığında böyle komut gösteriyor. Yani PuTTY ile aynısı. Biraz farklı ama bu bir de iPad versiyonu arkadaşlar. iPad versiyonu. VSSC Lite indirebilirsiniz iPad'e. Ben şu an bilgisayar olmadığı için şu script'i de ben tabletten yükledim. Bunu nasıl yükledim diye sorarsınız. FTP Client Lite. Onu da yükledim. FTP Client Lite'ı da yükledim. O ikisi bana çok işe yarıyor. Android için Android'de en güzel programlardan birini tavsiye ediyorum PuTTY olarak. Diğer programı FTP programı hatırlamıyorum. FTP programı Android hatırlamıyorum. Siz bulursunuz. Connect Bot diye bir program Android'de en iyisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi LS. Şimdi arkadaşlar, TeamSpeak3 Server nasıl kurulur onu göstereceğim size. Şimdi scriptinizi root'a atıyorsunuz. Root yani root yerine atıyorsunuz ve chmod izni veriyorsunuz. Bak şu TeamSpeak3 kurma scriptine chmod izni veriyorsunuz. Ben zaten verdim izni. Şimdi arkadaşlar, bu script bana ait değildir. Yine söylüyorum buradan. Benim amacım sadece dağıtmak arkadaşlar. Hiç kimse bu script'i bulamıyor. Ben dağıtayım diyeyim diyorum yani. Dağıtayım bari diyorum. Gördüğünüz gibi böyle yazacağım. Ve gördüğünüz gibi Photes arkadaşlar. Hatta arkadaşlar Photes'in kanalında aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu script'in sahibinin de linkini aşağı vermezsek olmaz. Gördüğünüz gibi böyle bir script şey geliyor. Gördüğünüz gibi TeamSpeak3 server'ı kur, TeamSpeak3 server'ı sil falan var arkadaşlar. Siz ilk önce 6'ya basıyorsunuz. Tekrar geçe bastım ben. Sonra da 1'e basıyoruz. Tabii ki o script bilgisayarda da denerseniz aynı şekilde çalışır. Bilgisayardan da yüklerseniz aynı şekilde çalışır. Buradan yüklerseniz de aynı şekilde çalışır. Sonra 1 yapıyorsunuz. Böyle geç diyorsunuz. TeamSpeak server kuruluyor gördüğünüz gibi. Biraz bekliyoruz. Hadi bakalım. TeamSpeak server'ını kuruyor. Bir de izin alacağım arkadaşlar. Ona göre bu videoyu yayınlayacağım. Bu video yayınlanmışsa demek ki iznimi almışımdır. Buranın da bu TS'ye de gireceğim. Gireceğim online TS'sine ve konuşacağım.
Gördüğünüz gibi bir sürü, gördüğünüz gibi TS3'ümüz kuruldu ve TS3'ümüze nasıl gireceğiz şimdi? TeamSpeak 3'ü yükledim ben. Wireshark'dan arkadaşlar TeamSpeak 3'ü yükleyebilirsiniz. iPad'de, Android'de APK olarak bulabilirsiniz internetten. Gördüğünüz gibi TeamSpeak server'ımız 139 ile başlayan. Bakalım ki girdik, şimdi giriyoruz ve gördüğünüz gibi bağlandık. Şu an yetkimiz yok arkadaşlar. Şimdi inanmayan arkadaşlarımız bu senin server'ın değil falan filan diyen arkadaşlarımız da olacaktır elbet. Onlar için bir şey yapacağım. Şimdi inanacaklar. Şimdi arkadaşlar buradaki kodları girelim bakalım. Eğer arkadaşlar bu kodlar çalışıyorsa demek ki bu TS3 bana ait. Tamamdır. Şimdi Z sonra Q Q U V R. Evet. Q U V R gördüğünüz gibi hepsini yazacağım. Aman. Lan sus. Ama çocuklar konuşuyor, benim sinirimi bozuyor. Bağırıyor aman. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. 9 F F gördüğünüz gibi yazıyorum. 3 3K 60 bak siktir. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yine yazıyorum. 3K 60 B A 8 8 gördüğünüz gibi arkadaşlar yazıyorum. Eğer yayınladıysam iznimi almışımdır arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar.
Error.
Lan 6KZ yazdım ben arkadaşlar galiba. Şifreyi yanlış yazdım. Arkadaşlar ben bir durdurmayayım hatta. Tekrar yazalım. Tekrar yazalım. Bu video uzun sürdü kod yüzünden. 6EKZ. Hatta kanıtlamak için şöyle bir şey yapacağım. İnşallah atmaz. Atmadı. Şimdi arkadaşlar kanıtlamak için şöyle bir şey yapacağım. Tekrar şu şekilde tekrar böyle yazıyorum.
Çünkü inanmayan arkadaşlarımız da olacak. Şu şekilde yazıyorum. Ve 2'ye basıyorum arkadaşlar. 2'ye bastım. Ve TeamSpeak3 server'ımız silindi. Bakalım atacak mı? Bakın şu an TS3 gitti. TS3 gitti şu an.
Connection lost.
Gördüğünüz gibi TS3'ümüz gitti. Peki benim internetim gitti diye sanan arkadaşlarımız olacak.
Disconnected.
Hayır, benim internetim gitmedi.
Connected.
Bakın gördüğünüz gibi TS3 nokta, gördüğünüz gibi bu benim bilişim TS'm. Gördüğünüz gibi. Bağlandı. Bir de buna girelim bakalım. Gördüğünüz gibi bağlanmadı çünkü server'ı sildim. Ve arkadaşlar bunlar gerçek yani.
Disconnected.
Hani tam gördüğünüz gibi 7'ye basıyorum şimdi. Ve çıkış yapıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.